Bu rahatsızlıktan önce normal insanlar gibi bütün aktiviteleri, bütün hayattaki yaşamla ilgili her şeyi düzgün bir şekilde yapıyorduk. Ee, bu rahatsızlıktan dolayı yani yüzde altmış, yüzde yetmiş tamamen kısıtlandı. Dışarıya gidişler, gelişler, insanlarla olan diyaloglar, başka şeyler olsun, aktiviteler olsun kesildi. Ee, belediyelerin, belediyemizin sayesinde işte bu aksayan yönlerini e, ila şeylerle, yardım, belediyenin yardımıyla e, gidermeye çalışıyoruz. Belediyenin yaptığı bu hizmetten ben kendim olarak bir parapleji hastası olarak memnunum. Hastanelerdeki randevularımıza gidip gelmeler, sonra işte sosyal aktiviteler, geziler, e, tatiller vesaire bunları sağladığı için insanları sosyal hayata biraz daha bağlıyor. Yani dışarıyla ilişkiyi kesmemeye çalışıyor.